Şimdi Elis'le Tomaş'ı uğurladık. Nereye uğurladık? Birazdan buluşacağımız yere uğurladık aslında. Onların motoru var. Bizim motorumuz yok ama bizim de kocaman bir kalbimiz var. <laughs> O yüzden taksi tutacağız. Biraz da paramız var. Daha doğrusu onun parası var. Çünkü o <laughs> Eurozone'dan geldi. <laughs> Şimdi bugün LaPunta mı?
Evet.
Neydi? LaPunta diye bir yere gideceğiz. Puerto Escondido'da. Aslında dün de harika bir yere gittik. Fakat dün orada böyle çekmek istemedim yani. Hem nasıl bir daha gideriz diye hem de...
Sincap var.
<laughs> Evet, Puerto Escondido yolun ortasında sincapların geçtiği bir yer. Gel. <laughs> Yani görünüyor mu şu anda ama rızkına koşan bir hayvan. <laughs> Dün harika bir yerde güneşi batırdık aslında. Gerçekten çok güzeldi. Böyle okyanusun içine içine kocaman bir güneş batırdık.
Evet. Bugün gittiğimiz yer de aslında gün batımıyla ünlüymüş ama biraz bulut çıktı şimdi. O yüzden görecek miyiz bilmiyoruz.
Gün bat. Bence görürüz ya. Sunset'in yani bulut arkasında olanı bile makbuldür.
Kötüsü olmaz.
Evet, sunset'in kötüsü olmaz. Ya şu çantayı <laughs> bir sürü şey aldırıyor ve hepsini ben taşıyorum <laughs> sonra ya.
Ya sen gönüllü oldun, ben taşırım kendimi.
Eylül taksiciyle pazarlık yapıyor. Gideceğimiz yere 50'ye götürmez misiniz diyoruz. 90'dan aşağı olmaz filan diyorlar. Evet, bu arada Puerto Escondido'nun bayağı en azından kendi hostelimizin olduğu yerde bayağı central bir yerdeyiz. Restoranlar, barlar vesaireler bir şeyler bir şeyler var. Ve güzel beach de var aslında böyle. Dün oradaydık işte. Çok güzel. Güneşi batırdığımız yer orada bir yerlerdeydi. Eylül hala pazarlık yapıyor. Ben de artık konuşacak bir şey bulamıyorum.
Sıcak falan diyorlar ama benim bayağı hoşuma gitti çünkü bizim Ege'de sıcak olduğu zaman gerçekten nefes alınmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor böyle, kalbin sıkışıyor.
Evet abi.
Ama burası böyle yumuşak bir sıcaklık, bir ağır hava sadece seni yavaşlatıyor ama hani yokuş çıkabiliyorsun yine.
Evet, galiba birkaç gün kalsak buralarda alışacağız zaten. Öyle bir sıcak. 45 dereceler falan gibi sıcaklıklar değil.
Bu arada kesinlikle daha düşük bir şey ittirme gerekiyor. Mesela 80 dedim, 85'e okey oldu. 60 desem belki de 70'e okey oldu.
Şimdi 85 mi vereceğiz?
Hayır, 80 vereceğiz.
Sen de İngilizce konuştun galiba arada, anladın mı İngilizce?
Valla hepsi karman çorman konuştuk.
Camı açamadım
Şurası Primare Beach. Primare mi neyse işte.
ben.
Lugar, si llegaste de visita aquí a Puerto Escondido, bienvenido, que de repente dice, híjole, ¿a dónde me voy a comer? ¿Qué? Ellos los esperan desde 7:30 de la mañana a 5 de la tarde en la calle Octava Norte, sin número, frente. El teléfono es 954 582 1231 por si quieres a domicilio.
Evet, LaPunta'ya geldik. Şu anda taksiye indik. 80 pesomuzu verdik. İnanılmaz tatlı bir yermiş gibi görünüyor şimdilik. Bakalım. Herkes böyle akın akın galiba denize girmeye geliyor. Tabii burası da böyle bir hype bir mekan. Böyle ince uzun bir yol var aslında. Arkalardan filan başladık. Buraya kadar geldik ve bütün yol boyunca etrafta işte barlar, restoranlar, clublar, hosteller filan gibi şeyler var. Şimdi Elis'le Tomaş'ı bulacağız. Ama yani ben böyle bir kalabalık beklemiyordum. İnanılmaz kalabalık.
Aha, orada bir olay var. Dur onu çekeyim. Selamlar. Şu anda La Punta'dayız. Ya bu arada burada atlar falan var abi. Bir anda nasıl bir şey geldik bilmiyorum. Şu ana kadar geldiğim çok bir yere benzemiyor. Tropik bir plaj. İşte kaktüsler bir yanını sarmışken arka tarafta böyle inanılmaz büyük palmiye ağaçları falan var. Şimdi birazcık plajı göstereceğim. Plaj çok büyük ve çok kalabalık. İşte burada böyle sörfçüler de geliyor. Ve gerçekten duyan da gelmiş gibi bir şey var ya. Çadır falan kurulmuş. Galiba çadırlarda kalınıyor. İleride ve uzaklarda ve şuralarda falan birazdan göreceksiniz. Ve şurada falan göreceksiniz. Çok tatlı evler var abi. Tam bir böyle hayalimdeki Meksika nasıl olur bize bir çiz böyle. Meksika'daki bir sahil kasabasını bir çiz deseler çizemem çünkü benim yani o kadar iyi bir yeteneğim yok. Ama böyle bir şey tasarlardım. Kafamda böyle bir şey yapardım. Şimdi bir yere oturacağız ve tadını çıkaracağız. Ve bugün güneşi burada batıracağız. Evet, La Punta, Puerto Escondido'dan herkese tekrar merhaba. Gerçekten inanılmaz ötesi bir sahildeyim ya. Gerçekten inanılacak gibi bir yer değil burası. Şimdi birazcık aslında sahilde yürüyüp size de göstermek istiyorum. Neler oluyor, neler bitiyor falan diye. Hava inanılmaz tatlı, boğmayan bir sıcaklık var. Nem falan hak getire yani, ya da ben alıştım bilmiyorum. Birazcık ortamı çekeyim. Burası nasıl ya? Çıldırırsınız ya. <laughs> Çeviriyorum şimdi kamerayı. Evet, az önce şu karşıdan girdik ve geldik. Çok tatlı bir gün batımı yakalayacağız gibi görünüyor bugün. Her yerden bir reggaeton duyuyorsunuz tabii. Her yerden böyle kıç sallama müziği geliyor. <laughs> Burası birazcık daha Avrupalı ve Amerikalı turistlerin bir uğrak noktası diyebiliriz. Bir tık daha tabii diğer yerlere göre fiyatlar daha yüksek ama öyle abartılı yüksek değil. Yani burası hala Türkiye'nin normal fiyatlarıyla falan aynı. O yüzden çok fazla koymuyor. Yavaş yavaş böyle insanlar parti moduna da girmeye başlamışlar. Chill modlardan. Bu arada inanılmaz dalgalı. Şöyle göstereceğim. Denize girmesi de zor oluyor. Denizden çıkması da zor oluyor böylece. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama gerçekten inanılmaz uzun bir sahil ve aslında biz Puerto Escondido'nun şurasından filan geldik yani. Taksiyle geldik, işte 80 sol, 80 peso verdik. 70 lira, 65 lira filan yapıyor. Dediğim gibi böyle bayram kalabalığı çok fazla. Fakat önümüzdeki haftadan itibaren buranın kalabalığı azalacak gibi görünüyor. Ben tabii o saatlerde, yani o günlerde büyük ihtimalle nereye gideceğim? Cancun taraflarına gidiyor olacağım aslında. Cancun, Tulum, Merida, belki en başta Veracruz ve onlardan öncesinde Oaxaca gibi bir, bak masajcı gidiyor.
Çat masasını atıyor abi. Çat masaj yapıyor. Parasını alıyor. Yine böyle bizdeki gibi, böyle işte Kabak'taki gibi, Olimpos'taki gibi filan sandviççiler geziyor. İşte alkol satanlar, bira satanlar falan geziyor. Çok tatlı bir ortam var burada ve artık daha da böyle gitsem giderim ama o kadar da gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Benim anladığım kadarıyla burası bir işletmeye ait ve bir işletmenin şezlongları falanları filanları var. Ve yani günün sonunda aslında Puerto Escondido daha önce hiç duymadığım bir yerken artık gerçekten gönlümde, kalbimde bir yeri olan bir yer oldu ki daha bugün ikinci günü. Ve sözü daha fazla gevezeliğe dökmeden birazcık manzaranın tadını çıkaralım istiyorum. Buraya gelmek isteyenler veya bu civarda olacak insanlar için bu videoya denk geldiyseniz Puerto Escondido'ya kesinlikle ama kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi ülke çok büyük ama ola ki buralara geldi, yolunuz düştü, Acapulco'ya falan geldi. Acapulco'yu görmedim ama herhangi bir sahile geldi veya Oaxaca'ya geldi. Yolunuzu Puerto Escondido'ya düşürmeye çalışın diyoruz ve bütün <laughs> La Punta sahili olarak hepinize güzel tatlı günler diliyoruz. Resmen videoyu bitiremiyorum. Yani o kadar güzel ki ortam. Videoyu bitiremedim bir türlü. Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay. Evet, güneşi batırıyoruz. Evet, güneşi batırıyoruz.